Şöyle helal. Yahu yat aşağı, pompalı vursam derken gelişine vursam çok iyi. Çok iyi, saç kakan vuramıyorum derken çok iyi vurdum. Hop. Helal.
Diyarbakır, Elez, Van, Mahabat, Hewlêr, Batman. Diyarbakır, Qamişlo, Van, Mahabat, Dersim, Batman. Mêrdîn, Agirî, Newrozê, bigirin govend.
Herkese selamlar canlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Daha fazla uzatmadan canlar şöyle olayı koruyayım. Küresel birincisiyle V S atacağız canlar. Böyle dostluk V S'si yazalım hemen. Dostluk yazalım şuraya. kırk yedi kırk yedi yapayım şifremi de. Ekip çarpması. Oyun. on üç tur. bin beş yüz. Hayır. Hayır. Vurayım şöyle. Canlar inşallah iyisinizdir dediğim gibi. Hemen şöyle karşıya geçeyim. Seri seri atalım V S'mizi canlar. Beni kırmayıp geldiği için de teşekkür ediyorum bu arada. Küresel birincisi. Canlar şöyle başladım hemen. Videoya like atıp da abone olmayı da unutmayın canlar. Seviliyorsunuz. İyi ki varsınız. Şöyle hemen oyun başlasın. Biz de gelelim canlar. Dostluk V S'si canlar. Kimin kazandığı önemli değil. Maksat video olsun diye yaptık canlar. Skor mokor önemli değil zaten. Şöyle Deagle'larımızı aldık canlar. Bozumuzu da alalım. Şöyle seri seri V S'mizi atalım canlar. Dediğim gibi kimin kazandığı önemli değil. Burada dostluk önemli canlar. Şöyle başladık canlar. Hemen gideyim onun bölgesine. Seri seri gidelim. Şöyle canlar önümde. Yer misin? Yemedi. Hoppala. Bugün hiç oynamadım ben canlar bu arada. Bir dakika. Hop. Birader nasıl yemiyor anlamıyorum ki. Yat kardeşim. Dediğim gibi canlar hiç oynamadığım için elim ısınık değil. Artık şuradan yavaşça vur. Helal olsun birader. <laughs> Eyvallah. Canlar şu an önümde. Hızlı hızlı rush atmaya gidiyorum ben. Yemedi. Sıkıntı yok. Isınacağız yavaş yavaş. Yer misin? Yemedi. Şöyle ben sana bir rush geleyim kardeşim. Hoppala. Yemedi. Ben geleyim bir rush'ımı çıkartayım kardeşim sana. Yakala beni, geliyorum. Hop. Birader. Nasıl bir kafası var adamın? Çarpmıyor mermi ya. Yer misin kardeşim? Ben oynayamıyorum cidden. Ne oldu bana böyle? Ne öyle kardeşim?
Bekle. Geliyorum. Hop. Yahu yat aşağı.
First blood.
Helal. Şöyle gülümüzü verelim. Çok iyi. Canlar şu an önümde pompalı deneyeceğim. Deagle Meagle deneyeceğim. Yer mi? Yemedi. Hop. Birader ne bu böyle ya? Ben cidden kolsuzlaşmışım. Ölüyorduk. Şöyle hemen hızlı hızlı geri çıktım. Yer misin kardeşim? Allah birader. Ne bu böyle? Uy, ne vurdu bana öyle? Kask mask kalmadı bende. <laughs> Hiçbir şey kalmadı bende. Çok iyi vurdu vallahi. Ama biz de daha iyi vuracağız. Bekleyin bir dakika. Şöyle yer misin? Bekle. Yer misin? Yer misin, yemez misin? Yer misin, yemez misin? Canlar konuşurken de oynayamıyorum. Vallahi ne dediğimi bilmiyorum. Hop. Ne dediysem yani bilmiyorum. Hızlı hızlı oynayıp konuşmaya çalışıyorum. O yüzden sıkıntı. Uy, ne vurdum öyle? Niye ölmedi? Tamam. Tamam canlar. Rahat olun. Rahat olun. Memo burada. Şöyle hızlı hızlı bir geri çıkalım. Şöyle canlar çok iyi vurduk. Geri çıktık. Bir tane daha böyle vurabilir miyim sanatçıya be? Bir tane böyle gelişine vursam çok iyi.
First blood.
Çok iyisin be. Çok iyi be. Canlar şöyle bu bölgeye geçtik. Biraz M P kırk, M P kırk, Deagle Meagle. Şöyle ağzından deneyeyim bir one shot. Yemiyor. Şöyle yer misin? Yemedi. Biraz M P kırk deneyeyim canlar. Göstereceğim reis. Diğer tarafa geçti. Hop. Ben Deagle çok iyi atıyordum bana. Ne oldu böyle ya? Uy. Ne öyle? Gaza geldim canlar, bir dakika. Biraz konuşmayabilirim. Şöyle şuradan bir tane koysam olmadı. Gördüm seni. M P kırk yer misin kardeşim? on dokuz vurdu. Çok iyisin be M P kırk. Derken altmış altı altmış altı vurdum. Çok iyi. Şöyle bir seri rush çıkayım. Hoppala.
First blood.
Çok iyi. Çok iyi. Çok baya baya iyi. Helal. Şöyle canlı diğer tura geçtik. M P kırk falan deniyorum. Pompalı yemedi. Pompalıyla da sıkmazsın orada be. Bir dakika canlar. Şöyle. Ya ben sana M P kırkla böyle sektireceğim kafanda mermiyi ya. Vallahi cano sana böyle bir pompalı vursam derken çok iyi, çok iyi.
First blood.
Devam ki canlar.
Şöyle diğer rounda geçtik. Neredesin kardeşim? Hop. Yemedi. M bin on dört deneyeceğim biraz canlar. M bin on dörtte çok iyi değilim. Hop. Adamı taradık canlar. Şöyle hemen geri geri çıkayım. Şöyle şuradan da bir M P kırkımız olmaz mı canlar? Olmazmış. Biraz böyle M P kırk. Uy, çok iyi çok iyi. Göstereceğim mi reis? Hop. Geliyorum. Hemen geri çıkayım. Ne vurdun öyle birader? Ne can kaldı ne yelek kaldı ya. Şöyle hemen geri çıktım canlar. Buradan çıkacağım sanıyor ama ben böyle buradan yemedi. Şöyle bir geliyorum sana, bir tamir kiti basayım ben. Geliyorum reis. Geldim hemen. Önündeyim. Bir M P kırkım var mı sana be? Uy, niye ölmüyor bu ya? Lan M P kırk hırs yaptım ben. M P kırk vuracağım bu el seni. Tamam mı? Gel. M P kırk vuracağım ben, gel. M P kırk oynayacağım böyle. Şuradan böyle bir çıkayım. Gösterir misin? Göster reis. Hop. Helal. Çok iyi vurdum. Canlar şu an rush'a çıkıyorum. Ağaç kakan deneyeceğim. Şöyle. Birader M P, e, şey ağaç kakan vuramıyorum derken çok iyi vurdum Deagle'ı. Canlar şöyle M bin on dört aldım yine. M bin on dört sevdasından öleceğim var ya. Reis yatar. Ne vurdun öyle birader? Çok iyi vurdu. Ya, uy ne vurdu öyle ya? Vallahi çok iyi pompalı attı bana. Ben durur muyum tabii? Durmam. Yer misin? Yemezsin. Bunu yer misin? Ne öyle? Ne öyle reis? Reis sinirlendi. Şöyle yine Deagle Miggle deneyeceğim canlar. Deagle'a düşer misin? Aynen şu an düştün kardeşim. Şu an düştün. Şöyle canlar biraz sakince oynayacağım. Sakince vuracağım kafamı şimdi. Hop. Yemedi. Tamam şöyle. Helal. Çok iyi. Canlar izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Video buraya kadardı. Kanala like atıp abone de olmayı unutmayınız. Bana yardım ettiği için Cia'ya da çok teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz canlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.
Take me in small, breathe me in and let me go.